Türkiye on yedi Ekim Perşembe gününden itibaren Karadeniz üzerinden gelen yeni bir soğuk hava dalgasının etkisi altına girecek. Etkili olması beklenen soğuk hava dalgasıyla birlikte ülke genelinde hava sıcaklıklarının hissedilir derecede düşeceği tahmin ediliyor. Hava sıcaklığının altı yedi derece azalacağı bildirilirken meteoroloji Karadeniz bölgesi için sel uyarısı yaptı. Karadeniz'in yüksek kesimlerinde ise kar bekleniyor. Doğu Anadolu bölgesinde de hava sıcaklığı altı ila on iki derece düşecek, yüksek kesimlerde kar yağışı görülecek. Meteoroloji Konya'ya ilişkin verileri de güncelledi. Ülke genelinde olduğu gibi Konya'da da sıcaklık değerleri hissedilir derecede düşecek. Konya'da önümüzdeki beş gün için beklenen değerler şöyle. Perşembe parçalı bulutlu gece on bir gündüz on yedi, Cuma çok bulutlu gece beş gündüz on beş, Cumartesi parçalı bulutlu gece dört gündüz on dört, Pazar sisli gece dört gündüz on beş, Pazartesi puslu gece dört gündüz on altı.